İle karşılaşıldığında neler yapılmalı? Yanıtı haberimizden izleyeceğiz şimdi.
Dakikada en az yüz olacak bir hızla sürekli masaj yapıyoruz.
Sağlıklı görünen bir kişinin aniden yere yığıldıktan sonra bilincini kaybetmesi ve nefesinin kesilmesinin adı ani kalp durması. Her yıl yüz bin kişi bu nedenle hayatını kaybediyor. Ölümlerin önüne geçebilmek için Sağlık Bakanlığı, Ankara Üniversitesi ve Resüsitasyon Derneği ile birlikte kolları sıvadı. Hayata El Ver kampanyasını başlattı.
Evet, süper, çok güzel.
Hayata El Ver projesi yılda elli bin kalp krizi vakasının önüne geçmeyi hedefliyor. Çünkü ani kalp durmasında ilk dört dakika çok önemli. Burada yapılacak kalp masajı hayat kurtarabiliyor.
Diyelim ki
Kalp masajıyla hayatta kalma oranı yüzde kırk üç. Peki böyle bir durumla karşılaşıldığında ne yapılmalı? İlk müdahale bilinç kontrolü.
acaba bilinci açık mı? Bunu kontrol etmemiz lazım.
Kalp masajıyla hastanın hayatta kalma süresi otuz dakikaya kadar çıkabiliyor. Bu uygulamada ambulansa zaman kazandırıyor.
Masajı kuvvetli yapmak çok önemli.
Kampanya iki yıl sürecek. Farkındalığın artırılması ve bilinç oluşturulması faaliyetlerine ise devam edilecek.